Baylar bayanlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu zamana kadar uzaktan yakından hiç görmediğiniz bir konu olan kareköklü sayılara başlıyoruz. Ama bugün bu konuyu öğrenmeye çok yakınız. Ben Halit Hoca, önce intro sonra da derse başlıyoruz. Kareköklü sayılar konusu arkadaşlar LGS'de ağırlığı olan bir konudur. Bakınız 2021'de 2 soru, ondan sonraki yıllarda hep 3 soru sorulmuş. Bu ne demek? Kareköklü sayılardan LGS'de 3 tane soru var demek. Arkadaşlar LGS yalnızca karekökü 3 soruda sorarak bırakmıyor. İleride işleyeceğimiz birçok konuda da göreceksiniz. Kareköklü sayılar her konunun içerisinde var. İşlem yaptığımız için kareköklü sayılarda ileride işleyeceğimiz konuların içerisindeki işlemlerde de kareköklü sayılar var. O yüzden kareköklü sayıları anlamak, kareköklü sayılarla işlem yapabilmek çok önemli. Diğer konuları anlayabilmek, diğer konuların işlemlerini yapabilmek için çok önemli. O yüzden bu konu yalnızca 3 soru değil, diğer konularla ilgili sorulabilecek soruların içerisinde de olduğu için 3 sorudan çok daha önemli ve bence LGS'nin en önemli konusu diyebilirim. Çünkü kareköklü sayıları yapamamak demek LGS'de en az 5 tane 6 tane soruyu boş geçmek demektir. O zaman LGS'nin en ağırlıklı konusunu anlayabileceğin en basit şekilde anlatmaya başlıyoruz. Karekökün ne olduğunu ve karekökün ne işe yaradığını anlamadan önce tam kare, karesel sayı kavramını çok iyi anlamamız lazım. Karesel sayı yani tam kare sayı nedir? Arkadaşlar bir sayının kendisiyle çarpılması sonucu elde edilen sayılara karesel sayı ya da tam kare sayı diyeceğiz. Tekrar edelim. Bir sayının kendisi ile çarpılması sonucu elde edilen sayılara denir. Mesela 1'in karesi 1 çarpı 1 hocam. Kendisiyle çarpıldı, 1 elde edildi. 1 bir tam kare sayıdır. 2 kere 2 4 bir tam kare sayıdır. 3 kere 3 9 bir tam kare sayıdır. Bak burada altını çiziyorum, çok önemli bir şey var. 2 tam kare değildir. 4 tam karedir. Veya 3 tam kare değildir. 9 tam karedir. Yani hangi sayıyı çarpıyorsam o tam kare olmaz. Kendisi ile çarpılması sonucu elde edilen sayı tam kare olur. Tamam mı? Burası önemli. Kendisi ile çarpılması sonucu elde edilen sayı tam kare sayıdır. Yani 4 bir tam kare sayıdır. Diğerlerini de bulmaya devam edelim. Sırada 4'ün karesi var. 4'ün karesi hocam 16. 5'in karesi 25. 5 çarpı 5. 6 kere 6 36. 7 kere 7 49. 8 kere 8 64. 9 kere 9 81. 10 kere 10 100. Buraya kadar zaten çarpım tablosu. Buraya kadar tam kare sayıları büyük bir çoğunluğumuz zaten biliyor.
Diğerleri de önemli arkadaşlar. 11'in karesi 11 çarpı 11 121. 12 çarpı 12 144. 13 çarpı 13 169. 14 çarpı 14 196. 15 çarpı 15 225. Diğerlerine de bakalım. 16 çarpı 16 256. 17 çarpı 17 289. 18 çarpı 18 324. 19 çarpı 19 361. 20 çarpı 20 400. Tekrar edelim. 361 mi tam karedir? 19 mu tam karedir? 361 tam karedir hocam. Ne ile çarpıldığı değil, çarpılması sonucu elde ettiği sayı tam karedir. İyi de ben bunların hepsini niye sırayla böyle yaptım? Çünkü sen 20'ye kadar, yani 20'nin karesine kadar ezberlemek zorundasın. Bileceğiz arkadaşlar. Kareköklü sayılarda hızlı işlem yapabilmek için mutlaka 20'nin karesine kadar biliyoruz. O yüzden bunları ezberliyorsun. Zaten 10'a kadar, 10'un karesine kadar çarpım tablosu. Senin ezberlemen gereken 11 ile 20 arası. O yüzden 20'nin karesine kadar bütün tam kare sayılar neyin karesi olduğunu bilecek şekilde ezberlenecek. Şimdi başlayalım bakalım bu kareköklü sayılar neymiş, ne işe yararmış? Arkadaşlar kareköklü sayılar bir sayının karesini alma işlemine yarar. Hocam bu tanımı bilmemize gerek var mı? Yok. Ne işe yaradığını bil. Ne işe yarıyor? Bak 7'nin karesi var karekök içerisinde burada. Bu ne anlama gelecek? 7'nin karesi karekökten dışarıya çıkarken arkadaşlar şu tepesindeki 2 var ya, o kareköke takılır, dışarıya 7 olarak çıkar. Yani tepesinde 2 olan sayıyı kareköke takıyoruz, orada bırakıyoruz ve sayıyı dışarı çıkartıyoruz. Hocam burada 3'ün karesi var. Kareyi buraya takıyoruz, bırakıyoruz, 3'ü dışarı çıkartıyoruz. Bu kadar. Bir sayının karesi olarak yazılmış karesini karekök işaretine takıyoruz ve dışarıya sayıyı çıkartıyoruz. Hocam burada yok 144 ama en başta öğrendiğimiz tam kareleri hatırla. 144 bir sayının tam karesiydi. 144 hocam 12'nin karesi. O yüzden 12'nin karesi biçiminde yazabilirim ben bunu. 2'yi burada bırakırız ve dışarıya 12'yi çıkartırız. 144 12'nin karesi, karesini kareköke taktık. 12 dışarıya çıktı. Bu kadar. 16 hocam 16 neyindi? 16 4'ün karesiydi. Kareyi karekökte bırakıyoruz ve 4'ü dışarı çıkarıyoruz. 100 karekök 100 karekök 10'un karesi biçiminde yazılır. Kareyi kareköke bırakıyoruz ve 10 dışarı çıkıyor. Karekök 25. Karekök 25 5'in karesi biçiminde yazılır. Kareyi kareköke takıyoruz ve 5 dışarı çıkarıyoruz. Mantık anlaşıldı. Bir sayının karesi biçiminde yazılan kareköklü ifadelerde kareyi kareköke bırakıyoruz ve sayıyı dışarı çıkartıyoruz. Mantık anlaşıldı diye düşünüyorum ve kalan örnekleri sana bırakıyorum. Şu en aşağıdakilere bakalım.
Karekök 0 ve karekök 1 hocam. İkisinde patlayan bir emojimiz var. Karekök 0. Hocam bu nasıl çıkacak şimdi? Karekök 0 neyin karesi? Karekök 0 0'ın karesidir arkadaşlar. Neden? Sen 0'la 0'ı çarparsan ne olur? 0 olur. O zaman ben bunu 0'ın karesi 0 biçiminde yazabilirim. 2'yi kareköke takıyoruz ve dışarı çıkartıyoruz. Bunu her defasında yapmana gerek yok. Karekök 0'ın sonucunun 0 olduğunu bilmelisin ama. Karekök 1. Karekök 1 1'in karesi biçiminde yazılır. 1 çarpı 1 1'in karesi, o da eşittir 1 olmuş olur. 2'yi kareköke takarsak dışarıya 1 olarak çıkar. Karekök 1 ve karekök 0'da karıştırmayacağız. Karekök 0 0'ın karesi, karekök 1 1'in karesi. O yüzden karekök 0'ın sonucu 0, karekök 1'in sonucu da 1 olacak. Burayı karıştırmıyoruz ve devam ediyoruz. Karekökün en sık kullanıldığı mantık arkadaşlar karenin alanı mantığıdır. Neden? Sana karenin alanını verir ve kenarını sorar. Sağdakinden başlayalım. Bize karenin alanını 100 santimetre kare olarak versin. Karenin alanı 100 santimetre kare. Bir kenarını sordu. Bunu direkt sorduğumuzda arkadaşların aklına direkt 100'ü 4'e bölmek geliyor. Hocam 100'ü 4'e böldüm 25, bir kenar 25. Bak güzel insan, o çevre olursa, çevre olursa karenin çevresi 4 tane kenarının toplamı olduğu için 4'e bölersin ve bir kenarını bulursun. O zaman karenin alanı 100 santimetre kare ise iki kenarın çarpılması sonucu bu alan değeri bulunmuştur. Yani iki sayıyı çarpmış ve 100 bulmuş. Sen şöyle düşüneceksin. Hangi iki sayıyı çarparak 100 bulurum ben? O zaman bu işlem en başta öğrendiğimiz karekök alma işlemidir. Yani bir kenarını bulmak için karekök 100 değerini bulman lazım. Karekök 100 10'un karesidir. 2'yi kareköke taktım ve 10 olarak cevabı buldum. Şimdi sen bana diyebilirsin. Hocam ben zaten 10 çarpı 10'un 100 olduğunu biliyorum. Niye karekök alayım ki? Doğru. Ama ilerleyen zamanlarda karenin alanını 50 olarak verecek. Sen şimdi 50 verildiğinde hangi iki sayının çarpımının 50 olduğunu söyle bana. Var mı öyle bir sayı? Aklına geliyor mu? Gelmeyecektir. Bulamazsın. O yüzden karekök alma işlemi uygulayacağız. Sana eğer karenin alanı verilirse bir kenarı bulmak için karekök buluyorsun. Karenin alanı 49 santimetre kare olarak verilmiş. Bir kenar kök 49'dur. Kök 49 7'nin karesidir ve o da 7'ye eşittir. Alanı verilen bir karenin bir kenarını bulmak için karekök içerisine alıyorsun. Buralara bir sileyim, detaylı bir şekilde tekrar edeyim. Karıştırmaman için buradaki 49 biz şimdi 64 santimetre kare yapalım. Tamam mı? Şöyle bir aynı kareden bir tane daha çizelim.
Ve bunun da çevresi 64 olsun. Bir tanesinin alanı 64 santimetre kare, bir tanesinin çevresi 64. Bak burası çok önemli. Dikkatle dinliyorsun. Çevre verirse ne yapacağız? Alan verirse ne yapacağız? Karekök soruları genel olarak kareden oluşuyor. Adı üstünde arkadaşlar. Karekök kare. O yüzden bu alan ve çevre mantığını çok iyi anlamamız lazım. Alan 64 verilirse bir kenarı nasıl bulacağız? Çevre 64 verilirse bir kenarı nasıl bulacağız? Bak güzel insan, çevre 64 verilirse 4 tane kenarın toplamı 64 olduğu için sen 64'ü 4'e bölersin ve bir kenarı 16 santimetre olarak bulursun. Bir kenar 16 santimetre olur. 16, 16, 16, 16 toplayıp 64 elde edersin. Ama eğer sana alan 64 santimetre kare olarak verilirse bir kenarı bulmak için karekök 64 yapıyorsun. Karekök 64, 64 8'in karesi olduğu için 2 kareköke takılır ve 8 olarak bulunur. Yani alan 64 verilirse bir kenar 8 iken çevre 64 verilirse bir kenarda 16 olmuş olur. Bu ikisini birbirine karıştırmayacaksın. Alan verilirse karekök içerisine alacağız. Çevre verilirse 4'e böleceğiz. Üzerinde olabildiğince duruyorum. Çünkü yeni nesil soruları çözmeye başladığında göreceksin neredeyse tamamı bu konu üzerinden ilerliyor. Alan ve çevre üzerinden ilerliyor. Kenar uzunluğu üzerinden ilerliyor. O yüzden mutlaka ama mutlaka bu mantığı anlamamız gerekiyor. Sıradaki sorumuzda kareler verilmiş, alanları verilmiş ve onların çevre uzunluklarını bulmamız istenmiş. Bir karenin çevresini bulmak için öncelikle bir kenarını bulmamız lazım. Peki alanı verilen bir karenin bir kenarı nasıl bulunur? Alanı verilen bir karenin bir kenarı karekök içerisine alınarak bulunur. Karekök 144 bir kenarı verir bize. Karekök 144 12'nin karesi olarak yazılır. 2 kareköke takılır ve 12 olarak bulunur. Yani bir kenar 12'ymiş. O zaman çevre nasıl bulunacak? 12'yi hocam 4 ile çarpacağız ve çevreyi 48 santimetre olarak bulmuş olacağız. Aynı şekilde 81 santimetre kare olarak verilirse bir kenarı bulmak için karekök 81 yazıyoruz. 9'un karesi 2 kareköke takılır ve 9 bulunur. Yani bir kenar 9 santimetre. Çevre nasıl bulunur? 9 ile 4'ü çarparsın ve çevreyi 36 santimetre olarak bulursun. Alan ve çevre arasındaki mantık bu şekilde. Soru çözdükçe çok daha iyi pekişecek. Unutmaman gereken sadece alan verilirse ne yapacağız? Çevre verilirse ne yapacağız? Sıradaki sorumuzda kareköklü sayılarla işlemler yapmamızı istemiş. Sol taraftakileri ben yapayım, sağ taraftakileri sana bırakalım. İlk örneğimizde karekök 64 ile karekök 9'u toplamış. En bariz hata karekök içerisindeki sayıları toplamaktır. 64 ile 9 topladım hocam, 73 buldum. Kesinlikle yanlış. Neden? Çünkü karekök içerisindeki sayılar karekök dışarısına çıkabiliyorsa biz onları dışarı çıkartırız. Karekök 64 neyin karesiydi? 8'in karesiydi. 2 kareköke takılır ve 8 olarak çıkar.
Artı karekök 9 3'ün karesiydi. 3 kareköke takılır ve dışarı çıkar. 8 artı 3 cevabı 11 olarak bulmuş oluruz. Yani bir sayı karekökün içerisinden dışarı çıkabiliyorsa o sayıyı dışarıya çıkartacağız. Altındakine bakalım. Karekök 100. Karekök 100 10'un karesidir. Karekök 4 2'nin karesidir. Karekök 25 5'in karesidir. 10'un karesindeki 2 kareköke takılır ve 10 olarak çıkar. Artı 2'nin karesindeki 2 takıldı 12. 5'in karesindeki 5 takıldı 5. Arada eksi olduğu için burayı da eksi yazıyorum. 10 ile 2'yi topladım 12. 5 çıkardım. Cevabımı 7 olarak bulmuş oldum. Aşağıdakine de bakalım. Karekök 16 4'ün karesi, şurada yapalım. 2 kareköke takıldı ve 4 bulundu. Eşittir 4. Şurası 4'müş. Karekök 25. Hocam 5'in karesidir. 2 kareköke takıldı ve 5 olarak bulundu. 4 çarpı 5 20. Eksi karekök 1. Karekök 1 1'in karesi. Kare kareköke takıldı ve 1 bulundu. 20'den 1 çıktı. 19 olarak cevabımızı bulmuş olduk. Aynı mantıkla sağ taraftaki örnekleri de sana bırakıyorum. Sana bıraktığım bütün soruların videonun sonunda çözümleri var. Mutlaka oradan da cevaplarını kontrol edebilirsin. Burada karekökün ilk dersini bitiriyoruz arkadaşlar. Karekökü karekökten dışarıya çıkarma, tam kare mantığı, alan ve çevreyi öğrenmiş olduk. Bir sonraki derse kadar kendinize çok iyi bakın.